Yanlış bir şey yapmamış. Yani 1500 sene önce onun sakıncalı gördüğü her şey şimdi tıp alanında, ilim alanında, yaşam alanında hepsinde bak herkes tarafından kabul görüyor mesela. Bu ne biçim bir mucize ki? Hastalıkların çoğu yemek mesela, yemek konusunda düşün mesela adam hasta olmuş yemesinden dolayı bak şimdi.
Hı hı.
Ben yemem. Akşam yatacağım zaman halbuki o bayağı da durdu. Yani demek istediğim şu, biliyorsan yemeyeceksin. Allah Resulü diyor ki çok yemeyin diyor. Hiç bir sefer karnını doyurup hele peygamberlik geldi ona. Demek ki bir vahiy geldi ona demek ki yani. Ona Cibril'in, hani Cibril hadisi denilen hadisler geliyordu. Kutsi hadis mesela, o bizimle alakası olmayan hadisler onlar. Sadece ona özgü.
Hı hı.
Belki öyle bir şey geliyordu ona. Bilgi geliyordu Allah tarafından. Çünkü kutsi hadisler var çok. Mesela hani seni yaratmayacak olsaydım dünyayı yaratmazdım. Sadece ona has bir söz bu. Allah tarafından gönderilmiş bir hadis. Levlâke ve mâ halaktul eflâk. Bu sadece onu bağlar yani. Bir ümmetine ilgili değil. Ayet değil çünkü. Böyle bir şey gelmiş demek ki mesela az, hiç peygamber döneminde karnını böyle bizim gibi zıma zım doldurup kalkmamış. Ve o kadar sıhhatli, o kadar güzel, o kadar o 23 senelik hayat böyle okuduğun zaman insanın aklı yerinden çıkıyor yani. Bu kadar muntazam bir hayat yaşamış. Bir örnek, ben seni örnek olarak gönderdim diyor Allah ona. İşte o az yemek ve çocuklar ne kadar sevmiş, ne kadar çok torunları secdeyi uzattığı söyleniyor bak. Secde çocuklar.